Kıymetli arkadaşlar, bugün artık kodlama, bu da algoritma. Aslında az önce saydığım yapının adı, konuştuğumuz yapının adı algoritmadır. Bizim kodlamamızın mükemmel şekilde çalışıp çalışmayacağını belirler. Peki, koda dönüştürdük. En nihayetinde bunu bir robotik sistemde tepki vermesini sağladık. Sistemi çalıştırır. O robotik sistem yapay zekayla akıllı bir modüle geçer. Dronlar da yapıyorlar değil mi? Mesela kasiyerler, mesela marketlerde çalışan arkadaşlar. Bakın bugün şu arkadaşı 24 saat çalıştırabilirsiniz. Bu ne demek biliyor musunuz? Fabrikada dünyaya ithal edilen ürünler üretiliyor ama toplam işçi sayısı neredeyse sıfıra yakın. Bunları göz önünde bulundurarak bir tercih sistematiği gerçekleştirildi.
Bu eğitim hepimiz için çok faydalı ve sağlıklı oldu. Başkanımız Mehmet Öntürk'e teşekkür ederim.
Bu etkinlik bize yeni bir bakış açısı kattı. Bu etkinliği düzenlediği ve bize bu katkıları sağladığı için öncelikle Başkanımız Mehmet Öntürk'e, ondan sonra da Mustafa Kemal Üniversitesi'ne çok teşekkür ederiz.
Düşünce yeteneklerini arttırdı, geliştirdi. Katkısı olanlara teşekkür ederiz.